Sabri Bey.
Hah, yakalandık baykuşa. Efendim?
Bugün on Kasım.
Biliyorum.
Saat dokuz.
O kadar oldu mu ya?
Geçti bile, bekliyorum.
Nereye?
Törene götürüyoruz kızı okula.
Aferin, hadi bakalım.
Geç kalmışsınız.
Apartmanın işi bitiyor mu Cemil abi? Hadi Gül.
Bahane arama, bahane arama. Tembelim desene şuna. Sen de mi gidiyorsun?
E Banu da görsün ablasını.
Oh, gezin bakalım, gezin. Apartman sahipsiz kaldı. Yöneticisi yok, kapıcısı yok.
Buyurun, iyi günler.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Törene mi?
Törene Türkan Hanım.
Ne güzel. Yönetici geldi Sabri Bey. Beni mi bekliyordunuz?
Hayır efendim, ne münasebet. Hoş geldiniz. Maşallah pazarları da geliyorsunuz demek artık.
Geliyorum, çalışacağım biraz.
Pek güzel efendim, pek güzel.
Hadi Gül.
Bir dakika Cafer. Bir şey lazımsa ben kalayım Türkan abla.
Git canım git. Dönüşte bir uğrarsın.
<laughs>
Durun durun. Atayı anıyoruz.
Bilmez ki eşek.
Esas duruş.
Tören başladı Sevim. Kalk makinenin başından.
Baba! Baba! Baba sirenler çalıyor, kalkın! Baba!
Yazık yazık. Bak kimsenin umurunda mı? O sirenler niye ötüyor acaba?
Unutturdular Hüsnü. Atadan ne kaldı?
Öyle. Tarih kurumu bitti, dil kurumu bitti. Partisinin malına el koydular.
Ne günlere kaldık Hüsnü.
Sonumuz hayır olsun. Ağlıyor musun hanım?
Ağlıyorum Hüsnü. Çok üzülüyorum bu gidişe.
Sil şu gözyaşlarını. Öyle sahipsiz değil bu ülke. Kahve içecek miyiz?
Yapayım. Sen de Şevketlere bir telefon et istersen.
Dediğim ne diyeceğim?
Ne diyeceksin canım? Birlikte gitmeyecek miyiz Özge'ye?
Şevket gitmek istemiyor hanım. Nimet Akırgün.
Onun da bir tuttu mu inadı maazallah yani.
Öyle tutar eşek sıpası. Hem torunum diye yanıp tutuşuyor.
Olmaz ama şimdi. Arada çocuklar zor durumda kalıyor.
Söyledik.
Hüsnü,
Efendim.
az olmasın.
Ne bu?
Hediyemiz bir altın.
Ne olacak daha hanım?
Ne bileyim.
Az olmaz az olmaz. Hadi rahat ol.